güzel değil Arkadaşlar bakın çok güzel. Bakın bakın. 45 Resime gidiyor diye davet mi Bir Resim editimi. Her Heh, tamamdır. Dudan şimdi yarışmadığımız Dudan. Yarışma. Ya. Gel Gel kanka. Şimdi Arkadaşlar bakın. Ay ar Eymen arkana dön arkana. <laughs> Cristiano Ronaldo. Bir arkana dön. Ne yaptın? Arkanı dön kanka bir arkana dön. Arkadaşlar görsün. Kır! O seni gördü aldı. Şimdi Fakat sen arkana dön. Atlıyorum. <laughs> Hadi <gülüyor> atlıyorum. Atla. Demiyorum. Miraç! <laughs> şey de at. <laughs> <laughs> video bitmişti. <laughs>